Hocam bilinç ve farkındalık ve zeka ödül mü ceza mı? Yani böyle bir şeylerin farkında olmasaydık acaba daha mı iyi olurdu?
<laughs> Evet. Bir tarafta ödüldür, bir tarafta cezadır. Coğrafya kaderdir. Bazı coğrafyalarda bilmek, bilge olmak maalesef cezalandırılır. Maalesef diyoruz. Orta Doğu coğrafyasında çoğu zaman işte kıymetli sosyologlar, edebiyatçılar, yazar, çizerler falan ömürlerinin önemli kısımlarını maalesef hapislerde yaşayarak geçiriyorlar. Ama vazgeçiyorlar mı bunlar? Tabii ki hayır. Hayatlarına devam ediyorlar ve halen yazıyorlar ve çiziyorlar. O ayrı bir olay. Ama şu gerçeği de söylemiş olalım. İnsan zekasıyla ödüllendirilmiştir. Bakın, zeka bir ödüldür. Herkes de eşit koşullarda kullanılıyor mu? O ayrı bir konu, tartışılabilir. Ama diyoruz ki o kendini bilen bir yaşam alanıdır. Kendisinin, diğer insanların geçmişinin ve gelecekte onu bekleyen olasılıklarının da farkında olma halidir. Baksana olaya. Gelecekte olabilme ihtimali olan olasılıkların da farkında olma halidir. İşte onun için zeka bir ödüldür.